Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Barış Arduç ile Gupse Özay tatile çıktılar. İşte arkadaşlar, çiftin yeni tatil görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.